Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bomba videoya geliyoruz. Bomba videoya geliyoruz. Bakın ne yaptım sizler için. Sizler için ne yaptım? Çok mutlu oldum. Zaten anlarsınız sesimden. Giriyoruz Brawl Stars'ımıza, güzel Brawl Stars'ımıza. Ve sizler için babamdan izin alıp Brawl Pass Plus aldım. Hemen bir alkış alalım. Evet arkadaşlar, bir de Brawl Pass değil, Brawl Pass Plus aldım. Bugün Spike açacağız hesaplamalarıma göre ya da 20 elması falan getireceğiz. Şöyle baştan başlayalım arkadaşlar. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Kurban Bayramımız mübarek olsun. Başladık. Bir de Brawl Pass Plus aldım ya. Her şeyin ilk katını veriyor. Evet, oyuncu rozeti çok güzel. Alalım. Heh. Ve Spike'ımıza 100 kredi giriyor. Hemen 1000 altınımızı alalım. Bu videoda bir efsanevi bekliyorum arkadaşlar. Spike'ımıza yine krediler geliyor. 10 elmas, 10 elmas. Videonun sonunda bakacağız kaç elmasımız olacak. Hemen gelelim. Yine oyuncu rozetimizi alalım. Hemen altınımızı da alalım. Sarı derlerine yavaş yavaş geliyoruz arkadaşlar. Ve Spike'ı da aldık. Spike'ın şeyini de aldık. 17 gün içinde ben Hacker Brock'u alacağım ve bir 10 elmas. Tabii ki bir 10 elmasla şaşırmıyoruz. Tam 60 elmas oldu. Adımı değiştirebilirim ama değiştirmeyeceğim. Şöyle yeni spreyimiz. 100 yine geldik. Arkadaşlar ben istediğim savaşı açsam tabii ki de 1000 krediyi alacağım yani. Bunları da alabilirim yani. Aslında ben karakter açmak istiyorum da 1000 kredi Spike açacağım için. Larry ve Lowry'yi aslında Larry ve Lowry'yi ya da PR'lı seçebilirdim. Yani Larry ve Lowry'yi seçebilirdim ama işte arkadaşlar dediğim gibi 1000 krediyi alalım şuradan hemen.
Uy, 1575. Hemen devam edelim. Spike acaba kaç elması düşecek? Bakalım bu videoda bayağı bir düşeceğiz Spike'ı. Kaç elma... Ya aşabiliriz de arkadaşlar. Hemen şöyle. Bu arada çok hoşuma gitti. Sizin de yazın yani. Ve yavaş altlara geldik. Ve sarı diyesi. Efsanevi! Arkadaşlar ödümü kopardı. Gördüğünüz gibi efsanevi yazdı. Ve basıyorum. Bir tane karakter bekliyorum. Hadi bakalım. Bastım. Hadi bir karakter. Ya aga be. Niye ya? Yıldız gücü. Arkadaşlar bir şey olmaz. Yani çok üzülmüyorum. Çünkü arkadaşlar bana dün efsanevi yazdı. Efsaneviden de ne çıktı? Tabii ki de efsaneviden de Mandy çıktı arkadaşlar. O yüzden üzülmüyorum. Uuu, Spike açacağız. Az kaldı. Spike açıyoruz. Hemen. Bunlar efsanevi olmuş. Oy gizemli. Ne oluyor? Ne oluyor abi? Ne oluyor? Bibi! Bibi çıktı! Bibi çıktı! Arkadaşlar Bibi çıktı. Oha! Lan efsaneden çıkmadı. Gizemden nasıl çıktı karakter? Çok iyi. Çok sevindim ya. Bu videoda Spike'ı da açacağız çünkü. Spike'ı da açmaya geliyoruz. Bundan da efsanevi izlemiş tabii ki artık Ender. Ve Spike. Karşınızda yeni efsanevimiz Spike. Haydi diyoruz. Yeni bir destansı savaş açılıyor. Ya. Ben burada Larry ve Lawrie'yi seviyorum o yüzden. Yani Pearl ve Larry ve Lawrie arasında kararsız kaldım ama Larry ve Lawrie ya. Zaten destansları maxlamak üzereyim. Ve bir 100 kredi daha Larry ve Lawrie'ye. Aha lan bug oldu. Vallahi bug oldu. Ha şuradan alalım. Ha. Hemen 10 elmasımızı bir daha alalım. Of! Videoda kaç elmasımız oldu ya? 100, 110 elmasımız oldu.
Bunlar da 10 kere çıktı. Acıyor bize bu Supercell. Ve bir 10 elmas daha. Şöyle ilerleyelim. İlerleyeceğim arkadaşlar. İlerleyeceğim. Ve bitti. Biraz daha açalım dedim. Evet. Desansı? Ha, güzel olacak diye ödüm koptu. Bir kere daha yapıyorum. Kaydediyorum, evet. Şöyle. Uy, güzel bir rozet çıktı. Ve son efsanemiz. Ve bundan da ender çıkıyor. Şöyle ben buraya kadar tabii ki açacağım arkadaşlar. Çünkü bu Brawl Pass kostümünü kaçıramam. Şuna baksanıza, bir de ben Brawl Pass Plus'u şey yaptığım için bana altın Acre Brock, bir de renkli gökkuşağı Brock verecek. Şöyle gördüğünüz gibi Brawl Pass'imiz bitti. Karakterlerimiz çoğaldı. La? Arkadaşlar bekleyin. 136'ymış. Sonradan sonra Tasan. Sonra zaten bu Sem şey var. Öyle yani. Neredeyse destansları maxladık. Yani. Şöyle. Oha, bir 10.865 mi? Yuh. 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 Spike'ı maxlayabileceğiz herhalde. Ve Spike. Spike maxlayacağız arkadaşlar. Çok belli. Bak, maxlayacağız. Hiper charge'ını bile alabilirim. Aga be, hadi. Ve maksimum. Bu Spike'ımıza yani yetmedi ama bu Spike'ımıza şimdi bir tane alırız. Ya ben bunu alacağım. Bu daha hoşuma gördü. Hemen. Şuradan. Bir tane de şundan alalım. Şöyle zaten max oldu. Gördüğünüz gibi. Bize max yine yeter. Ve Spike. Şöyle hemen birkaç maça gireyim arkadaşlar. Sonra Bibi ile de girip videoyu kapatacağım. Hemen gelelim. Savaş topunda güzel gider. Ve savaşlardan 51 savaşçım oldu. Ve bir de son olarak tabii ki Bibi'yi de yükseltmeden olmaz.
Bebeği de 3 seviye yaptık. Bu videoda iki tane karakter açtık. Birincisi Spike. Ve son olarak da ikincisi de Bibi'yi efsaneviden çıkardık. Efsaneviden diyorum ya, gizemli. Ama efsaneviden yıldız güç çıktı. Yani çok garip. Neyse. O zaman Spike'la bir aşamalı gireriz. Yani. Aşamalı çünkü 11 seviye. Hemen şey yapabiliriz. Aşamalıya girelim bakalım. Çok mutluyum ya. Spike'ı açtık, üstünde gizemden Bibi çıktı. Lan nerede Spike'im? İşte burada. İşte burada. Hayatımda ilk kez Spike'la oynayacağım. Bir arkadaşımla oynamıştım ama çok az, çok az oynadım. İnterneti azmış arkadaşımın. Öyle yani. Çok heyecanlıyım. Çok seviniyorum. Bibi de geldi. Vallahi çok iyi oldu. Destansları da maxlamak üzereyim. Spike açtım. Üf.
Çok video çekersen hafızan dolar.
Evet arkadaşlar. Şöyle alalım. Şöyle. Aga be. Spike. Spike. Seviyorum seni Spike. Uy, kaç kişi öldürürüm orada ben? Bir dakika. Öldürmedim de çok kötü hasar verdim. Gördünüz. Hemen. Ya bir kişi öldürmek istiyorum. Aga be. Niye öldüm derseniz gördüğünüz gibi hiper şarjı baksana. Hemen gelelim. Jesse gel buraya. Gel. Uy, çok kötü Leon'u öldürdüm. Ortada saf saf duruyor çünkü. Hayır, kaybetmeyelim. Kaybetmeyek, kaybetmeyek, kaybetmeyek. Ya aga be, Mortis'i öldürüyordum ya. Neyse arkadaşlar, ilk turdan kaybetme olabilir. 51 karakterim oldu. Siz de gördünüz.
Yani bakın bakın arkadaşlar, ben inanmıyorsunuz göstereyim. Dün de Mandy'yi çıkardım. Şimdi bir de son olarak Bibi ile oynayalım. Bibi daha 3 seviye olduğu için tabii ki oynayamayacağız aşamaları. Ama yani gelin. Biraz Bibi ile oynamayı özlemişim. Gelin. Şöyle Bibi nerede iyi gider? Abi Bibi. Ya bir Bibi ile savaş topunda gollerimizi atalım. Adamlarımızı öldürelim. Çıkalım hemen. Şöyle. Çok mutluyum arkadaşlar. O kadar mutluyum ki yasağımda zıplıyor şu an. Bu arada benim babamdan Kurban Bayramı hediyesi. Bir ay sayaç yaptım. Bir aydır Kurban Bayramı'nı bekliyorum. Sayaçta dolduğu için tabii ki aldı. Hemen öldürüyoruz tabii ki. Tokatlaya tokatlaya. Ve bir gol atar mıyız bunun hatıra? Ya aga be. Şöyle gelelim. Oğlum siz hayırdır lan. Siz hayırdır. Gel buraya çık. Sen kimden kaçıyorsun? Bombalarını ata ata bitti bomban değil mi? Ve Saha Er garip bir adı var. Gol attı. <coughs> Hemen. Hemen. Ve at lan şu golü. Ya at. Atsana. Gıcıklık yapıyor ya.